Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den şahane kareleri yine sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi evinden yepyeni kareler paylaştı ve Pantene ürününü kullandığını ve Pantene'den çok memnun kaldığını söyledi ve Pantene ailesine teşekkürlerini iletti ve Demet Özdemir yepyeni karelerini de kendi Instagram hesabında yerleştirdi. Ve hikaye bölümünde de Pantene'in çok iyi bir ürün olduğunu ve herkesin onu çok rahatlıkla kullanacağını söyledi. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlere Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol'dan da çok güzel yepyeni diziden fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için takipte kalırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.